Şimdi her şeyi öğrendim. Hoş geldiniz beyler. Hoş bulduk hanımefendi. Hoş bulduk efendim. Yusuf Bey yapmak istediklerimizden söz etmiştir sanırım. Evet efendim. Nereden ve nasıl başlamamızı isterdiniz? Önce bir basın toplantısı olabilir. Belki televizyon da ilgilenir. Halkla konuşarak bir takım tespitler yapalım. Daha iyisi bir yazı yazalım. İhtiyaçları belediye sıralasın. Büyük bir kadir şinaslık bu. Vatandaşa fert olarak hizmet götürmenin en asil yolu. Peki, harcamamızın hududu? Gerekirse bütün servetimiz Arzu hanımın söylediklerini duydunuz beyler. Hepsi bu kadar! Necip, gel gel! Hayırdır? Ha, bak bak şuna bak! Gevzi abi kasabanın kızına bak! İnanılmaz olay kasabanın kızına bak! Aa! Ömer! Ömer! Buyurun Sayın Başkanım! Gel gel! Gel, oku bak. İnanılır gibi değil, bir mucize bu. Yalnız kasabam için değil, benim için de gerçek bir mucize bu. Kendimi bir ölüye aşık sanıyordum, meğer yaşıyormuş. Kimdir vardan? geliyor? Resmi de var bak arzu işte bu Bütün parasını kasabanın emrine verecekmiş Ne demek bu? Bilmem Aslında bu kasabadan nefret etmesi gerekirken dönüyor Hem de nasıl bir dönüş Yüz milyonlar dökecekmiş kasabaya İyi günler bir konu bir konuk programıyla tekrar karşınızdayız. Evet sayın izleyiciler, günlerdir merak ettiğiniz, kamuoyunu meşgul eden, doğduğu kasabayı yeniden imar etmek isteyen hayırsever yurttaşımız Arzu Aydan Hanım'la stüdyoda beraberiz. Arzu Aydan Hanım'ı sizlerin karşısına getirebilmek için çok ısrar ettik. Sonunda bizleri kırmayıp televizyon kameralarının karşısına çıkmayı kabul ettiler. Evet Arzu Hanım, bu kadar büyük bir olayın kahramanı olduğunuz halde İçminizin açıklanmasını, halkımızın sizi tanımasını istemediniz. Bu gizliliğin sebebini açıklayabilir misiniz? Sayın Çetin Koray, aslında basın bu olayı çok büyüttü. Bu kadar büyütecek bir olay değildi bence. Şunu iyice vurgulamak isterim Sayın Çetin Koray. Her şeyi devletten beklememiz yanlış olur kanımca. Bizlere de düşen görevler vardır. Daha doğrusu olmalıdır. Doğduğum kasabama okullar, hastaneler, fabrikalar kuracağım bütün servetimi kasabamın yeniden imanına kullanacağım gibi demeçler basınımızın seçkin gazetelerine manşet oldu. Kamu oyunda en çok merak edilen de finansı milyarlarla ölçülemeyecek bu yatırıma sizi iten özel bir neden olup olmadığı. İzleyicilerimizden bize gelen mektuplarda hep bu soru var. İsterseniz birkaç tanesini birlikte okuyalım. Sayın Arzu Aydan Hanım, İlk önce ben de kadın olduğum için sizinle gurur duyuyorum. Bu hayırsever davranışınızdan dolayı sizi tebrik ederim. Fakat merak ediyorum. Bazı arkadaşlarla iddialaştık. Ben diyorum ki bu olayın ardında büyük bir aşk yatıyor. Sizce mahsuru yoksa açıklar mısınız? Urfalı bayan izleyicimizin dediği gibi... ...bu asil davranışınızın ardında... ...geçmişte yaşanmış büyük bir aşkın yattığı varsayımı doğru mu? sizce mahsuru yoksa açıklayabilir misiniz Sayın Çetin Koray bu olayı isterseniz daha fazla uzatmayalım. Yapmak istediğim şeye bir vatandaşlık görevi diyelim isterseniz. Evet sayın izleyiciler, Arzu Hanım'ı fazla yormayalım. Herkesin vatandaşlık görevlerini Arzu Hanım gibi yerine getirmesini dileyerek bu haftaki programımızı bitiriyoruz. Gelecek hafta tekrar bir başka bir konu bir konuk programında buluşmak üzere Hoşçakalın. kalın. Çok teşekkürler. Sana aşığım biliyor musun? Bu öpüşmek değil benim için. And içmek, yemin etmek gibi bir şey. Her şey hazır mı beyler? Her şey hanımefendinin emrettiği gibi ayarlandı efendim. Hanımefendi ne zaman gitmeyi düşünüyorsunuz? En kısa zamanda. Geliyor! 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 Arzu Aydan Hanım geliyor! Geliyor! Öğretmenin hanımına tekrar çekmiş! Geliyor! Arzu Aydan Hanım geliyor! Hiç aklım ermedi bu işe. Durup dururken bunca yıl sonra. ...Böyle bakalım. O parayı faize verse... ...iki ayda milyar kazanır vallahi. Anlarız sebebini bir çıkarı vardır elbet O kadar parayı kasabaya getirsin de Ne isterse kazansın Elbet Nereden bakarsan biz daha karlı çıkacağız <gülüyor> <gülüyor> Kasabamız coğrafi ve ekonomik şartlar yüzünden Henüz istediğimiz düzeye ne yazık ki varmış değildir arkadaşlar Fakat Arzu Hanım'ın gerçekten olağanüstü katkısıyla Kısa zamanda en zengin en uygar çizgiye varacaktır Ön hazırlık komitesi olarak ihtiyaç listemizi hemen tespit etmeliyiz. Önemli olanları ve kolayca yapılacak işleri ayrı ayrı hazırlayalım. Evet. Ayrıca Arzu Hanım'ı törenle karşılamak için yardımcım Ömer Bey'in önemli bir teklifi var. Eksik bir şeyler varsa tamamlayın. Şuraya da büyük bir pankart asın. Gerekirse binayı da boyatırız. Masalar sandalyeler de getirtin tören sırasında lazım olacak. Emredersiniz Reis Bey. Öyle özledim ki seni bilemezsin. Ben de çok özledim. Gecem gündüzüm seni beklemekle geçti. Beni Londra'da okuttu baba. Mükemmel yetişmeni istedi. Benimle evlenmene razı olmaz. Olmayacaktı. İki yıl önce konuştuk bunları. Mutlaka evleneceğiz. Karşı koyarlarsa gideriz buralardan. Bir devlet işletmesinde ya da özel bir şirkette çalışır. Gene de başa hemen. Bu gece hemen konuşacağım babamla. Üzülme. Ey kasabalılar kıymetli hemşehrimizin bugün gelecek olan İstanbul treninde olduğundan hiç şüphemiz yoktur. Bizler de o cömert o çok değerli hanımın sevgisine ve fedakarlığına anlamlı bir cevap vermek için kendisini istasyonda karşılayacak sevgiyle bağrımıza basacağız. Bu konuda hepinizden anlayış bekliyorum. Bana yardım edeceğinize eminim. Ben gelmesem mi acaba? Oo, bunca yıl geçti... Olanlar unutuldu... Reşit bey rahmetli oldu... Ne varmış çekinecek? Nişanı ilk ben durdurmuştum... Ben saldırmıştım ya... Ona bakarsan bizlerin de ortadan kaybolması gerek... Boşver... İcab ederse anlatırız Arzu'ya... Bu tezgah Reşit bey kurduydu... Bizleri de sana ve annene karşı o kışkırttıydı ha, Her şey onun emriyle ha. olduydu deriz... <laughs> Elbette deriz... Hepimiz şahidiz birbirimize... Barış için geliyor. Bir yezitliğe ye, hainliğe ye kalkıştı mı koparırız kafasını. Kafasını. <laughs> <laughs> rakel tanırım <laughs> <laughs>

Ne oldu başkan? Nerede sayın misafirimiz? Gelmedi... ...herhalde başka bir trenle gelecek. Hangi başka tren? Üç gün tren yok. Hı, alay etti bizimle. Hadi biz neyse... ...ama şu çocuklara bak. Bu hareketinin başka bir açıklaması olamaz. Gazetelerde, televizyonda kendi reklamı için... ...bizi, kasabamızı harcadık. Kahpe analı kahpe... Öyle bir kadın için bu merasime yazık zaten. Kovduk beş yıl geçti, gene de kurtulamadık. <laughs> Demiştim, bu işte bir bit yeniği var elbet. Rahmetli Reşit Bey'im her zaman haklıydı. Yarın köyüme dönüyorum, sizlere geçmiş olsun. Gelmedi. Hadi gelin çocuklar, hadi. Yerinde kim olsa gelmezdi. Anlamalıydım. O felaketi yaşayan bir insan... ...elbet dönmezdi buraya. Kahpelikle geçinmiş. Kızını da o haram parayla büyütmüştür.